İftar sofralarının baş tacı desek, birçoğunuz dumanı üstünde tüten sıcak sıcak Ramazan pidesinden bahseder.
İftara saatler kaldı. Pide telaşla başladı. Peki nasıl şu an işler? Ee, pidelerin fiyatları ne kadar?
Şunlar Ramazan pideleri üç lira, e, yumurtalı susamlı. E, bunlar yağlı ekmek üç lira, şey dört lira. Normal ekmek de zaten iki buçuk lira. E, cumartesi pazarın haricinde e, çok şükür yani hamdolsun. E, cumartesi pazar biraz yani şey var, o da sokağa çıkma yasağı olduğu için işte idare ediyoruz. Vallahi hiçbir şey değişmedi yani. Ha şimdi mesela şu yumurta bir mesela yumurtasından bir ekmek zaten iki buçuk lira. Çiftli ekmek bunlar. E sadece e, şu üstüne septiğimiz küncü bir liraya buluyor yani. Biz maksat işte burada bir sirkülasyon olsun, böyle bir şeylik olsun diye yani fazla bir şey değil. Yani beş yüz lira yumurtanın küncü parası çok bir şey değil yani.
Fiyatı üç lira değil mi Ramazan pidesi? Susamlısı da sadesi de yumurtalısı da.
Sadesi iki buçuk lira. Sade iki buçuk lira, yağlılar dört lira, yumurtalı susamlı bizde pide olarak e, üç lira.
on bir ayın sultanı mübarek Ramazan ayının vazgeçilmez lezzetlerinden biri de mis gibi kokan sıcak sıcak pideler. Sade olanı iki buçuk liradan satılıyor, yumurtalı ve susamlı olanı ise üç liradan satılıyor.
Uğruna kuyruklara giriliyor, kokusu mest ediyor.
Vallahi bizim vatandaşımız çok duyarlı yani. Yani o kadar şey değil yani üç kişi içeriye girdiği zaman dördüncü adam içeride dışarıya şey içeriye girmiyor yani. Yani dikkat ediyorlar ama işte bu artık bu Allah inşallah bu hastalığı bir önce Ümmet Muhammed'in üzerinde kaldırır.
Yumurtalısı, sadesi, susamlısı iftarında, sahurunda vazgeçilmezi.
Pidelerin yanında bir de Elazığ'ın meşhur bir ekmeği var. Neden mi bahsediyoruz?
Ramazan ayında Elazığ'ın vazgeçilmez lezzetlerinden biri de şüphesiz yağlı ekmek. Fiyatı ise dört lira.
Pidelerin yanı sıra fırınlarda yoğunluk oluşturan tepsi yemekleri de var.
Şimdi vatandaşlar yemek pişirilmesi için getiriyor mu? Var mı artış?
Tabii tabii var. Tabii. Zaten bizim Elazığ'ın kültürüdür o. Yani e, kasapta siparişi verir, lahmacununu, güvecini, patlıcanını bilmem neyini. Akşam oldu mu mesela e, bayağı bir talep oluyor yani. Hem kasaplar hem bizim için.